Ali Karahasanoğlu, biri hain, biri şehit eşi, biri Ayşe öğretmen, biri Ayşegül öğretmen. Ayşe öğretmeni Kanal D'nin Beyaz Şov'unda 8 Ocak 2016'da tanımıştık. Güneydoğu'da birçok yerde şehir ortasına teröristlerin kazdıkları hendekleri görmezden gelip barış istiyorum çocuklar ölmesin diyordu Ayşe öğretmen. Beyaz Şov'un sunucusu Beyazıt Öztürk de doğru söylüyorsun çok teşekkür ediyorumla karşılık veriyordu. Ben kendi adıma söyleyeyim. Eminim Türkiye'nin %99'u da benim gibidir. Ayşe öğretmeni hepimiz tanıdık ama Ayşegül öğretmenle daha dün yeni tanıştık. Oysa Ayşegül öğretmen, Ayşe öğretmenden de önce 2 Aralık 2015'te dün şehit olan eşi Fatih Safitürk'le birlikte Mete Yarar'a konuşmuş. Tam da Ayşe öğretmenin hak ettiği cevabı çok önceden vermiş. Ayşe öğretmen PKK sempatizanlarının doluştuğu Aydın Doğan'ın televizyonunda Türkiye'nin güneydoğusunda neler olup bittiğinin farkında mısınız? Burada doğmamış çocuklar, anneler, insanlar öldürülüyor derken, Kanal D'de milyonları bir algı operasyonuna muhatap ederken, CNN'de, NTV'de, Cumhuriyet'te, CHP'lilerin, HDP'lilerin söyleminde hep aynı maval okunurken, barış istemek suç mu, çocuklar ölmesin demek suç mu denilirken, varlığından daha yeni haberdar olduğumuz Ayşegül öğretmen, Ayşe öğretmenden de önce, TRT'de kimsenin dikkatini çekmeyen bir programda bakın neler söylemiş. Dua ediyorum sürekli. Asker, polis, çocuk ve masum ölmesin diye. Yoksa aklım almıyor. PKK trafoları patlatıyor. Belediye su vermiyor. Devlet katliam yapıyor deniyor. Durup dururken başladı sokağa çıkma yasağı sanki. İlçeyi bas, her yeri mayınla, cami hoparlöründen şarkı dinlet. Hiç mi Allah'tan korkulmaz? Ayşe öğretmenin oluşturmak istediği devlet çocukları öldürüyor algısına Ayşegül öğretmen şu sözlerle önceden cevap vermiş. İçiniz acımaz mı yakıp yıkıp barikat kurarken? O bomba sesinden yüreği titreyen yavrular da sizin. Ben üzülüyorum Beritan'ıma, Bahoz'uma, Rojin'ime. Siz nasıl üzülmez de bunları yaşatırsınız? Ayşe öğretmen HDP'li bir avukatı tutup onlarca davada PKK propagandası yapmaktan yargılananları savunan, kendisi de PKK propagandasından sanık olan bir avukatı bulup onunla savunmasını yaparken, böylece barış istiyoruz çocuklar ölmesin derken aslında arka planda neyin propagandasını yaptığını açıkça gösterirken, yine barış isteyen, yine bombalar patlamasın diyen, yine çocuklar ölmesin diyen Ayşegül öğretmen dün eşini şehit verdi. Derik Kaymakamı Fatih Safitürk, Ayşe öğretmenin koruyup kolladığı PKK'lılar tarafından alçakça patlatılan bir bombayla makamında şehit edildi. Ayşegül öğretmeni de, Ayşe öğretmeni de, Ayşegül öğretmeni de dinledikten sonra şimdi bir tespit yapalım. Barış istemeyen yok. Barış değil savaş istiyoruz diyen yok. Herkes barış istiyor, çocuklar ölsün diyen yok. Ama ne var? Barış istiyoruz derken hendek kazıp oraya yığınak yapanlar var. Barış istiyoruz derken çaktırmadan bombaları patlatanlar var. Çocuklar ölmesin derken çocuk kadın demeden yollara döşenen bombalarla insanları öldüren acımasız teröristler var.
Çocukları babasız bırakan hain tuzaklara imza atanlar var. O tuzakları kuran teröristlere destek veren uşaklar var. Ayşe öğretmen, Ayşegül öğretmeni tanısın. PKK'ya sahip çıkılmadan barış nasıl isteniyor öğrensin. Teröristlere kol kanat gerilmeden çocuklar ölmesin nasıl deniyor öğrensin. Ayşe öğretmenle birlikte tüm hainler öğrensinler. Ayşe öğretmenle birlikte tüm hainler öğrensinler. Ayşe öğretmene milyonlarca insana yönelik yaptırdığı algı operasyonunu kurgulayan Kanal D'deki yönetmenler, CNN'deki Şirin Payzınlar, Cumhuriyet'teki Aydın Enginler, Akın Atalaylar, HDP'nin başörtülü milletvekili Hüda Kayalar, HDP'nin dindar görüntülü milletvekili Altan Tanlar, hatta Ayşe öğretmen konusunda doğru noktada dursa bile PKK'lı teröristlerin alkışçısı gazeteye destek veren Aslı Erdoğanlar, Necmiye Alpaylar, ne var canım barış istemişler diyen hergeleler, sırf Tayyip Erdoğan düşmanlığı yapmak için PKK propagandasına sahip çıkan, Beyaz Şov'a ak şov yapsam bile yaranamazsın diyen Yılmaz Özdiller ve benzerleri. Hepsi görsün. Bu ülkede gerçekten barış isteyen, gerçekten çocuklar ölmesin, çocuklar üzülmesin diyen ama hendekler olmasın da diyen Ayşegül öğretmenler var. Ben üzülüyorum Beritan'ıma, Bahoz'uma, Rojin'ime diyen ama buna rağmen sesi duyulmayan, duyurulmayan ve sonrasında da aldatılmış Beritanların, kandırılmış Bahozların, tuzağa düşürülmüş Rojinlerin şehit ettiği kaymakam Fatih Safi Türk'ün eşi Ayşegül öğretmenler var. Ayşegül öğretmenler yerine Ayşe öğretmenleri ekrana çıkartan, PKK propagandasına zemin hazırlayıp kaymakam şehit edecek kadar teröristleri cesaretlendirenler var. Ayşegül öğretmenleri ülkeye tanıtmayan Kanal D'ler, NTV'ler, CNN'ler var. Onların duyarsız patronları var. PKK'nın siyasi şubesi HDP'ye sahip çıkan Kemal Kılıçdaroğlu var. Bunların hepsinin karşısında da yapılanların hepsinin hesabını sormak için sabreden vatan sevdalısı müminler var. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.